Azerbaycan Sağlık Bakanlığı Karabağ'daki anti terör operasyonunda yüz doksan iki Azerbaycan askerinin şehit olduğunu duyurdu. Detayları öğreneceğiz şimdi. O detayları aktarmak üzere kameralarımızı Azerbaycan'a çevirip sözü muhabir arkadaşımız Selim Toprak'a bırakalım.
Evet, Azerbaycan Sağlık Bakanlığı'ndan yaklaşık bir saat kadar önce açıklama yapıldı. on dokuz Eylül'de başlatılan anti-terör operasyonunda yüz doksan iki Azerbaycan askerinin e, şehit olduğu belirtildi. Açıklamada e, şehitlerin e, yüz sekseninin Savunma Bakanlığı personeli, on ikisinin de İçişleri Bakanlığı personeli olduğu belirtildi. Ayrıca e, beş yüz on bir askerin de yaralandığı kaydedildi bu operasyonda. Bunun yanı sıra on bir askerin e, kimliklerinin e, belirlenmesi süreci devam ediyor. Ee, Ermeni terör unsurlarının saldırılarında da bir sivilin hayatını kaybettiği, bir sivilin de yaralandığı e, açıklandı. Hatırlanacağı üzere on dokuz Eylül'de Azerbaycan başarılı bir operasyonla yirmi dört saat içerisinde e, Karabağ'da bulunan Ermeni terör unsurlarına boyun eğdirmişti. Ancak operasyon hiç de e, kolay olmadığı anlaşılıyor. E, yüz doksan iki e, şehit verildi. Bir yandan da E, diyalog süreci de devam ediyor. E, dün e, Brüksel'de önemli bir görüşme vardı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev'le Ermenistan Güvenlik Konseyi e, Başkanı Armen Grigoryan bir araya geldi. Bu görüşme aslında beş Ekim'de İspanya'nın Granada şehrinde yapılması planlanan Aliyev-Paşinyan zirvesi öncesinde bir ön görüşme niteliği taşıyordu. Bu görüşmenin ardından da Avrupa Birliği tarafından bir açıklama yapıldı. Zira bu görüşmede hem Avrupa Birliği'nin, Birliği'nin hem de Almanya ve Fransa'nın temsilcileri de bulunuyordu. E, açıklamada önümüzdeki olası toplantıda e, Ermenistan-Azerbaycan barış sürecini ilerletmek için sınırların belirlenmesi, e, güvenlik, bağlantı, e, insani meseleler ve daha geniş kapsamlı barış anlaşması gibi konularda atılabilecek somut adımlar üzerinde görüşmelerde bulunulduğu belirtildi. Bunun yanı sıra e, normalleşme sürecinin tüm kulvarlarında somut eylem ve kararlı uzlaşı çözümlerine ihtiyaç duyulmaktadır denildi. Tekrar hatırlatalım, e, bu görüşme bir ön görüşmeydi. E, asıl görüşme beş Ekim'de e, Granada'da Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan arasında e, yapılacak. Bir diğer e, sıcak gelişmeye de değineyim. Hankendi'nde iki gün önce e, şiddetli bir patlama yaşanmıştı. E, bir akaryakıt e, dolum tesisinde. E, bu e, yangın Azerbaycan İtfaiyesi tarafından söndürüldü. E, yüz yirmi beş kişinin de bu patlamada hayatını kaybettiği belirtildi. Hayatını kaybedenler de, kaybedenlerin naaşları da Ermenistan'a doğru yola çıkarıldı. Ermenistan tarafından e, bu bilgi açıklandı. E, bugün e, Azerbaycan için önemli bir gün, ondan da bahsetmek istiyorum. E, İkinci Karabağ Savaşı'nın başlangıcının e, üçüncü yıl dönümü. Bugün e, Azerbaycan halkı tüm ülke genelinde e, şehitlerini, Şehitlerini düzenlenen e, törenlerle anıyor. E, kırk dört günlük operasyonda Azerbaycan ordusu beş şehir dört kasaba iki yüz seksen altı köyü işgalden kurtarmıştı. Bu e, operasyonda iki bin dokuz yüz yedi Azerbaycan askeri şehit olmuştu.